Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Word dosyalarını PDF'e nasıl dönüştürebiliriz bunu göreceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bir tane Word dosyamız var. Bunu PDF'e döndürmek istiyorum. Bunun iki yolu var. En basit yolu dosya, farklı kaydet, göz at ve masaüstünü seçtikten sonra kayıt türü olarak burada PDF'i seçerseniz, kaydederseniz dosyanız PDF olarak kaydolacaktır. Veya bunu yapamadıysanız, dosyanız halihazırda Word olarak kayıtlıysa yine bunu da hemen kaydedeyim bir tane deneme diye. Şurada deneme adı altında bir tane Word dosyamız var. Bunu değiştirmeye çalışacağız. PDF'e döndürmeye çalışacağız. Videonun alt tarafına vermiş olduğum linkten bu ekranda görmüş olduğunuz siteye ulaşacaksınız. Burada Select yani dosya seçeneğini tıklayacaksınız. Word dosyanızı seçeceksiniz. Aç diyeceksiniz. Ardından Convert to PDF diyeceksiniz. Ve Download PDF dedikten sonra dosyanız otomatikman PDF'e dönmüş olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da Word dosyalarını PDF olarak nasıl kaydedebiliriz veya nasıl dönüştürebiliriz bunu görmüş olduk. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.